Babiş. Can bir quit. Hadi yiyorsa gel. Hadi kardeşim. Hadi Bursa'ya bekliyoruz seni.
Şu an lezzeti görüyorsunuz arkadaşlar.
Şaka, seni seviyoruz. Abi patatesi hastasıyım hastası. Burak çay döküyorum.
Çayı alıyorum kardeşim.
Döküyorum çay.
Tabii ki.
Oo.
Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Lezzette bir numara.
Abi Çınar'ı da getiriyor mu buraya?
Getiriyorum tabii ki.
Allah. Allah be. Şimdi babişim şuradan bir yumurtayı deneyeceğim. Yumurtayı denerken çek babacım. Bismillah. Bu arada var ya burası kaliteli. Abi simit bile 10 lira. Vallahi kaliteli. Özgüloğlu bak. Gülümoğlu pardon Gülümoğlu. Özgüloğlu değil. Burak abi çayını koydum senin.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Aziz kardeşlerim.
Arkadaşlar günümüze iyi bir kahvaltıyla başlıyoruz.
Kaymak bile var ve beni rahatsız etmeyen bir lezzet. Babiş nereye gitsem rahatsız ediyor. Dün sucuklu yumurta yedim ya aşağıda.
Evet.
Anam ağladı, anam anam.
Doğru, doğru, doğru.
Oo, kafam güzel geziyorum abi.
Beni de rahatsız etti. Beni de rahatsız etti.
Ne o abi öyle? Gres yağı. Bursa'ya geldiğinizde 3 kişiye kahvaltı ısmarlayacağım. Aşağı yorum yapın. 3 kişiye buradan serpme kahvaltı yapıp beraber bir gün geçireceğiz. Bütün giderleriniz benden. Yorum yapın, beğenin, takip edin. Söz veriyorum. 3 kişi olmasın. Hadi 5 kişi olsun. 5 kişi de Vural abi 10 kişi. Serpme kahvaltı yapıyoruz. Gelirimizin yarısını da fidan dikimine ayırıyoruz. Hadi görüşürüz.
Şöyle son bir çekim yapıyorum kardeşler.
Canımsın.
Arkadaşlar şu anda da son veriyorum. Yeni bir video, yeni bir yemek, yeni bir lezzet.
Görüşmek üzere. <laughs>
Evet, Bursa'nın lezzetlerindeyiz. Şu anda kahvaltımız.
Abi bu kahvaltı ne kadar babiş?
Bu kahvaltı şu anda 290 lira.
Abi 300 liraya Bursa'da kahvaltı yapıyoruz. Babişim ne var masada? Bu arada neredeyiz hemen göstereyim. Özgürlüoğlu diyoruz abi. Burası Setbaşı, Bursa'da heykel. Vural abimle yemek yiyoruz. Abi tadıyorsun. Hemen gösteriyorum. Tereyağı, peynir çeşitleri, patates tabağı, salçalı, zeytini, su böreği, simidimiz var, kaymağımız var, yumurtamız var, çikolata, reçel ve full çay. 300 lira nasıl abi sence? <laughs> Konuşamadı, konuşamadı.
Şu anda harika. İyi bir lezzet, güzel bir lezzet.
Abi İstanbul'da serpme kahvaltı ne kadar? Sen İstanbul çocuğusun. Şöyle göstereyim.
650 lira.
650 lira serpme kahvaltı en düşük.
Evet, en düşüğü 650 lira.
300 liraya yiyoruz babiş. Bak. 300 liraya yiyoruz abi.
Yani tam zamanında arıyorsun. Şöyle bir arama geldi. Helal olsun. Tam zamanında yani. Normalde aramazsınız. Bak bak bak, çekiyorum fiyatı. Set başına gelince bunu gösterin abi. Bak 300 lira serpme. Gördün mü? Ramazan ayında olduğumuz için Ramazan menüsü de var. Hepinizi bekliyoruz babişim.
Bursa'ya bekliyoruz. Çok güzel bir kahvaltı. Hemen.
Abi Bursa'daki yiyilebilecek yerlerde sırasında burayı kaçıncı olarak alırsın?
Burayı ben ilk sırada alıyorum. Ondan sonra Nilüfer FSM diyorum.
Orada biraz pahalı be. 1,5 1,5 ya. Bu arada Zennup'u biliyor musun Zennup?
Biliyorum.
Abi Zennup 1600 lira iftar menüsü. Şu lezzete bakar mısın ya? Lezzete bak ya.
Arkadaşlar ayrıca burada akşam Ramazan menüsü de var.
Hadi afiyet olsun diyorum babişim. Bize bak termosla çay da geldi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Göklerden gelen. Abi Bursa'da seçimi kazandı CHP. Bu arada
Tam bahar geldi.
yemin ediyorum var ya, güneş bile farklı ısıtıyor. Ne diyorsun baba?
Bence aldık. İyi oldu. Son 100 yılın iyi bir kazancı oldu. Bahar geldi. Bundan sonra hep birlikteyiz.
Son bir şey söylemek istiyor musun babiş?
Mükemmel bir kahvaltı. Herkesi bekliyorum buraya.
<laughs>